Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, C M Y K'ya Pantone renkleri C M Y K'ya çevirmeyi göreceğiz. E, spot renkler C M Y K'ya nasıl çevrilir onu göreceğiz. Hemen başlayalım. Bir örnek bir Pantone renk e, alalım. Şöyle yapalım. Şuradan hemen Pantone kataloğumuzu açıyoruz. Buradan herhangi bir renk alalım. Şu olabilir. Evet. Şimdi bu renk bir ekstra bir renk. Bunu e, baskıya giderken bu renk için ayrı bir kalıp alınması gerekiyor. E, fakat bunu e, şuradan da görebileceğiniz üzere e, buradaki değerlerle de basabilirsiniz. C M Y K değerleriyle de basılabilir. E, fakat bu şekilde gönderdiğiniz zaman kalıpçı size bunun için ekstra bir kalıp verecektir. Bu da hem maliyeti artıracaktır hem de e, zaman açısından sıkıntı oluşturacaktır. E, Şu şekilde e, burada Overprint Preview'den e, bu rengin şu an tabi C M Y K'ya çevirdiğimiz için görünmüyor. E, şuradan bakın Overprint Preview'den bu rengin e, nasıl görüntülendiğini görebilirsiniz. C M Y K'ya çevirmek için de şöyle yapıyoruz. Swatch panelinden rengi buluyoruz. Şu an bakın burada Overprint Preview'de bu dokümanda olan e, renkler, e, baskıda çıkacak olan renklerin bir listesi var. E, Swatch panelinden e, renge çift tıklıyoruz. E, buradaki Color mode'u C M Y K yapıyoruz. Üstteki Process e, Spot e, Color'da Process'e getiriyoruz. Bunu OK dediğimiz zaman Overprint Preview'deki Pantone kodun kaybolduğunu ve e, bunun renginin, e, deseninin, e, renk kodlarının e, C M Y K kodlarına çevrildiğini e, göreceksiniz arkadaşlar. Bakın tıkladığım zaman şu an Pantone diye yazıyor fakat e, C M Y K e, olarak e, kalıp alınacaktır buna. Buradan da gördüğünüz üzere sarı galiba çok az var üzerinde, evet. Biraz da siyah var. Ağırlıklı mavi var. E, evet, kalıplar bu şekilde gelecek. Çok yoğun bir mavi kalıp, e, yoğun bir kırmızı kalıp, çok hafif e, tramlı siyah ve sarı kalıp gelecek. E, bu şekilde rengi C M Y K'ya çevirebiliyorsunuz. Bir saniye, ekranımız gitti şu an. Evet, ekran kartı ile alakalı bir sıkıntı olduğu için ekranda böyle gitmeler yaşıyorum ara sıra. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Overprint Preview'u kapattığımız zaman e, göreceksiniz ki e, buradaki nesne artık C M Y K ve kalıpta da bu şekilde e, C M Y K olarak gelecektir size bunun kalıpları. Şöyle de yapabilirdik aslında. Hemen bir tane daha örnek yapalım.
Pantone kataloğumuz burada açık zaten. Buradan bir renk daha seçelim. Bakın Pantone renkler e, buraya tekrar listelendi. Yani bu işi kalıba attığınız zaman P D F'ini oluşturup kalıpçı size bu işin e, eğer e, bir resim de varsa burada ya da C M Y K farklı e, nesnelerde varsa dört kalıp artı iki kalıp da e, buradaki gördüğünüz Pantone kodları için e, verecektir. Fakat e, dört kalıba çevirip Pantone kodları olmadan baskı yapılmasını istiyorsanız e, öncelikle bir önceki dediğim seçeneği yapabilirsiniz. Ya da daha kolay yoldan e, buradaki Pantone e, Swatch panelindeki Pantone kodlarını e, işaretleyip seçip buradan sildiğiniz takdirde de e, buradaki Pantone kodlu nesnenin e, C M Y K'ya otomatik olarak çevrildiğini göreceksinizdir. Bakın burada da e, C M Y K'ya çevrildiğini görüyoruz. E, bu kadar kolay. E, matbaada özellikle baskı işinde çalışan arkadaşların işine yarayacağını umuyoruz. Hepinize kolay gelsin.